Merhaba, ben Erkan Kandemir. Bugün sizlerle Yalı Çapkını 85. Bölüm 2. Fragmanı üzerine konuşacağız. Yeni bölüm oldukça heyecan verici gelişmelere sahne olacak gibi görünüyor. Korhan ailesi Yalı'da bir araya gelerek mutlu bir aile tablosu oluşturacak. Bu birliktelik izleyenlere huzur dolu anlar yaşatacak gibi görünüyor. Ancak bu huzurun gölgesinde Ferit ve Seyran için büyük bir mücadele var. Mücevher tasarım anlaşmasının feshedileceğini öğrenen çiftimiz hemen harekete geçerek tasarım koleksiyonlarını hazırlıyor ve As Seyfer ismiyle tanıtıma çıkıyor. Bölümde sadece Ferit ve Seyran'ın hikayesi değil, Halis Ağa ile Abidin arasındaki ilişki de dikkat çekiyor. Yıllardır aralarındaki soğukluk yavaş yavaş çözülmeye başlıyor. Abidin aile içine daha çok dahil edilirken bu durum yalıdaki dengeleri de değiştirebilir. Fakat sürprizler bununla sınırlı değil. Abidin'in gerçek annesi ortaya çıkıyor ve bu durum yalıyı büyük bir karışıklığa sürükleyecek gibi görünüyor. Annesinin Koranlardan intikam almak istemesiyle olaylar iyice karmaşık bir hal alacak. Fragman gerek duygusal anlarıyla gerek sürprizlerle dolu hikayesiyle izleyenleri ekrana kilitleyecek gibi. Sizce Abidin'in annesi gerçekten intikam almayı başarabilecek mi? Ferit ve Seyran'ın tasarım girişimi başarılı olacak mı? Bu bölümde neler yaşanacağı konusunda sizlerin tahminleri neler? Yorumlarınızı mutlaka bizimle paylaşın. Fikirlerinizi duymayı çok isteriz. Yeni analiz ve inceleme videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.